Şerifinde diyor ki ben evvelce bu yolda değildim. Mısır'dan çıktım, bir yola gittim. Yolda daldım. Yani dinlenirken. Gözümü açtım, baktım ki kör bir kirpi. Ağaçtan düştü. Şimdi kör olan bir hayvan ne yapamaz? Rızkını, he? Rızkını bulamaz. Kör bir hayvan ağaçtan düştü. Ben de öyle bakıyorum diyor. Toprak yarıldı. İç, topraktan iki tane kap çıktı. Birisi diyor altın, birisi gümüş. Birinde susam var, birinde gül suyu var. O hayvan hiç gözü gözü bir şey görmüyor. Ondan yedi, ondan içti. Ben de dedim ki sen ne uğraşıyorsun? Para kazanayım, aç kalacağız, <laughs> öleceğiz. Efendi Hazretleri öyle derdi. Bizim köyde biri, biri var derdi. Akrabasından olduğunu naklederdi. Ya sofra derdi, yemek dolu. O yine sofrada derdi. Açlıktan öleceğiz ya. Yo ama hakikaten evhamlaşmış. Bir kıtlık olursa biz hep öleceğiz. Ya yemekten öleceğiz. <laughs> Sofra dolu. Şimdi bazı insanlara nefis şeytan böyle şey getirir. Ya açlıktan öleceğiz. Ben de diyor iş peşine düşmüşüm. Bir de baktım kör hayvan düştü ağaçtan. Önünde hemen rızkı çıktı. Yedi içti, hiç dert etmedi. Ben de tevbe ettim diyor. Yani Allah'ın yoluna döndüm. Mübarek insanın çok işleri var. Çok hikmetli ilimleri var. Dediler ki vefatında canın ne çekiyor, ne istiyorsun? Dedi ki bir an olsun Rabbimi ölmeden tam bir tanıyayım öyle öleyim dedi. Öyle bir veliydi. Çok ilim vardı onun. Onun öyle bir sözleri var, öyle hikmetli işleri var. Şeye gitti, yanında hizmet eden bir adamı vardı. Bir tarafa gitti, orada bir kavval şiirler söylüyor. İşte aşktan, Allah'ın aşkından, muhabbetten, tasavvuften efendim şey, bir de ney gibi çalıyor. Onun yanında hizmet eden, o da aşık. Aşktan, muhabbetten çok nasibi var. Dayanamadı. Bir nara attı, vefat etti. Zünnun'a haber geldi. Dediler ki, Efendi Hazretleri size hizmet eden bu müridiniz vefat etti. Ne oldu ona dedi. Ya bazı Allah aşkından bir şeyler okuyan birine rastladı. Ta nerede? Dünyanın bir tarafına gitmiş. Dayanamadı, nara attı, vefat etti. İyi dedi. Ben de gideyim. Çıktı oraya. Geldi o adam. Dedi onu çağırın bana. Bana da okusun. Ondan sonra. Okudu yine. Bir nara attı Zünnun Hazretleri. Bu sefer o söyleyen öldü. Dedi en nefsü bin nefsi. Cana can dedi. Ha, bu aşk yolunda bunların acayip hikmetli işleri var. Nelerle görüştü, nelerle görüştü. Gemiye bindim diyor. Bir gemiye bindim gidiyorum. Çok büyük veliydi. Birinin diyor incisi çalınmış. Dediler ki bu çocuk çaldı. Bir genç delikanlıyı tuttular. Ben de dedim ki ya hemen adamı suçlamayın. Konuşturalım, dinleyelim, şudur budur. O da yüzünü kapatmış oturuyor. Dedim ki şöyle şöyle. Sen yapmadınsa yapmadım de şimdi üstüne kalacak. Susarsan millet üstüne yüklenir. E susma, yapmadıysan yapma, ben çalmadım de falan. Başını diyor semaya kaldırdı. Dedi ki ya Rabbi yemin ediyorum ki dedi senin adına bütün balıklar bir mücevher getirsin. Bir de baktım diyor denizin üstü balık doldu. Hepsinin ağzında inci. Bir mücevher. Sonra attı kendini denize diyor. Bir de baktım suyun üzerinde yürüdü yürüdü. Kayboldu gitti.
O zaman böyle şeyler çok zuhur ediyordu. Bir de öyle isimsiz, vasıfsız, meşhur olmayan gençler, veliler, dağlarda, mağaralarda öyle ben on, onları geziyordum. Zünnun Hazretleri Radıyallahu anh. Bekir İbni Abdurrahman anlatıyor. Bir çölde onunla beraberdik. Bir ağacın altındayız. Ağaç tiken ağacı. Dedik ki diyor ya ne güzel yer ama işte bir yaş hurma olsaydı şu ağaçta da yani tam yenilecekti. O tebessüm etti diyor. Yaş hurma mı canı çekiyor? Ağacı bir salladı. Seni yoktan yaradan hakkı için dedi. Bize yaş hurma dök. Dikenli ağaç diyor. Bütün yaş hurmaları döktü. Ondan sonra yedik içtik diyor. Sonra biz bir deneyelim. Bir de biz salladık diyor. Bütün dikenler döküldü aşağı. Ya. Niye Zünnun dediler? Nun yazardı. Gelir hasta şu bu. Bir tane nun harfi <laughs> yazardı. Verirdi ona. Neresine koyar, ne için alır? Şifa. Bir gün bir müritlerinden biri orada, birisi geldi hasta dertli. Ya dedi bizim şeyh efendi nun yazıyordu, veriyordu. Ben de yazayım dedi bir nun. Yazdı verdi. Ondan sonra adam hiç şifa bulamadı. Geldi Zünnun Hazretlerine. Ya dedi senin adamın bana yazdı bir şey ama hiç fayda göremedim dedi. Oğlum keramet nunda değil, zünnunda dedi ya. Nun sahibi demek. Çok aşık, vecde gelir, dalar gider.